için Allah razı olsun diyor. Teşekkürler etmişler. Ben Kırıkkale Gazi e, emekli öğretmenlik yapmaktayım diyor. Benim e, kayınbiraderim eşinden ayrıldı. Yaklaşık beş yıldır eşine maaşının yarısını nafaka olarak ödemektedir ve eşi evlenmediği müddetçe bunu alacak. Bu durum onu maddi olarak yıprattığı için yeni bir yuva kuramamaktadır. Boşandığı eşinin maddi olarak ihtiyaçlarını karşıladığı için eşinden boşanmış sayılır mı veya eşinin aldığı para helal midir diyor hocamız.
Tabii eşinden boşanmış sayılır zaten, boşama işi <coughs> bitmiş. Yani ona e, nafaka vermesi onun evliliğinin sürdüğü anlamına gelmez. Tabii şimdi bu medeni hukukta, Türk medeni hukukunda böyle bir şey var.
Zorunluluk var.
Var ve e, tabii mahkeme bu nafakayı bağlıyor. E, insanlar da ödüyor. Bu bizim yakınlarımızda da var.
Doğru efendim.
Bu durumda olan bizim yakınlarımızda da var. E, İslam fıkhına göre e, boşanan bir kadının nafakası iddet bitimine kadardır.
Bekleme süresi dediğimiz o sürenin
E, iddet dediğimiz şey şu. E, kocası ölen veya kocasından boşanan bir kadının bir başkasıyla evlenebilmesi için beklemesi gereken bir süre var. Bu süre e, çeşitli duruma göre göre farklılık arz eder.
hanımefendinin durumuna göre.
Mesela hamile ise çocuğunu doğuruncaya kadardır. Çocuğunu doğurduğu zaman iddet biter hamile ise. Eğer adet görme çağında bir bayansa üç adet Hanefilere göre, Şafilere göre üç temizlik süresi bekler. Eğer adet süresi geçmiş olan, yani bugün menopoz denilen, eskiden aise denir fıkıh kitaplarında.
Evet.
O döneme girmiş bir kadın için üç ay beklemesidir.
Bekleme süresi.
Bu boşananlarla ilgili. Eğer vefat etmişse koca, e, hamile ise yine hamileni çocuğunu doğurması, değilse dört ay on gün bekler.
Doğru.
Hangi yaşta, hangi çağda olursa olsun. İşte bu bekleme süresine iddet denilir. Bu süre içerisinde bu kadın bir başkasıyla evlenemez. Başkasıyla evlenemediği için de nafakasını boşayan koca, yalnız vefat halinde nafaka yok, miras var.
Miras var.
Boşama halinde boşayan koca ödeyecektir. İslam fıkhının şeyi budur. Ama e, mevcut dediğim gibi hukukta e, kadın bir başkasıyla evlenmedikçe bu nafaka vermeye devam ediliyor. E, fıkha uygun değil bu tabii.
Ama boşama boşamadır.
Boşama boşamadır.
Peki. Efendim devam ediyoruz.
Ve, ve tabii kanunun gereği yapılıyor.
Buyurun.
Onu hakim kanunun gereğine göre hüküm verecek mecbur. O ayrı bir yürürlükte o var.
Yürürlükte bu var.
Ama doğrusu bana göre çok e, makul bir e, şey ödeme gel, gelmiyor o. Çünkü ömür boyu evlenmedi kadın başkasıyla. E adam ömür boyu ona para verip duracak yabancı bir kadına.
Efendim Ankara'ya dönüyoruz. İyi akşamlar, Ankara'ya selamlar efendim.